Bugün Kooperatif Başkanı Coşkun Şenkaya ile beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, balıkçılıktan önce ne iş yapıyordunuz?
Valla balıkçılık öncesi de balıkçılık, sonrası da şu anda balıkçılık yine devam.
Balıkçılığa başlamaya nasıl karar verdiniz? Birisi etkili oldu mu? Olduysa kimdir?
Ya balıkçılık, e, balık olduğu zaman geliri güzel. Kendi haline, kendi kafanasın, başına vuran yok. Gerekli tesisatla beraber istediğin zaman hem eğleniyorsun, hem serbestsin, hem işini görüyorsun. O rahatlığına geldik bu noktaya. <laughs>
Peki karadan uzakta denizdeyken kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Allah hava güzel oldu mu güzel hissediyorsun da <laughs> hava bozdu mu iş değişiyor o zaman işte.
Hangi mevsimde hangi balıklar tutulur?
Ya zaten fazla bir çeşidimiz yok bizim burada. Yani dip balıklarını sezon boyu tutabiliyorsun. İşte onun haricinde bir burada balıkçıların gelir elde ettiği palamut olayı var. Göçmen balığı işte. O da Eylül'den yıl sonuna kadar devam ediyor hemen hemen.
Son zamanlarda balık tutma yasakları balıkların boyutunu ve balık, balıkçıları nasıl etkilemektedir?
Ya ufak balıkçılarda herhangi bir şey yok. Pek bir yasaklama yok. Yani bir kalkan balığından alakalı bir e, havyarlama döneminde bir yasak var bir iki ay kadar. Onun haricinde bizim diğer avladığımız balıklarda herhangi bir şey yok. Dönem yasağı yok. Tabii kullanılan tesisatlarda mesela bugün misinağında bir yasaklama var. Bir de tüm balıkların boy oranında vermiş olan bir boy sınırlamasına göre bir şey var. Bir yasaklaması söz konusu.
Balık popülasyonunun devamının sağlanması ile balıkçıların ekonomik anlamda ayakta kalması arasındaki uyum nasıl olmalıdır?
Yani çok karmaşık pozisyonda. Yani bu işten alakalı bir kaydı kural yok, bir düzen yok. Başımızda bizi e, bu işi e, kaideleri oturtacak bir kurum yok. Onun için yani bir düzen yok, nizam yok. Yani olmayınca da pek balıkçılık bir iç açıcı bir şey de değil. Yani her geçen gün çember biraz daha daralıyor. Sıkıntı daha da fazla fazla artıyor.
Balık sezonu açılır açılmaz balıkçıların denize akın etmeleri sizce sağlıklı bir davranış mıdır yoksa balık nesli açısından olumsuz bir davranış mıdır?
Ya muhakkak olumsuz bir davranıştır. Yani bugün şeye baktığı zaman balıkçının kim olduğu bellidir. Yani devlet demiş ki yeşil ruhsatlı tekne sahipleri gidip ticari amaçlı balıkçılık yapabilir ama bugünkü e, mevcut yeşil ruhsatlı tekne sahiplerinin yüzde yetmişi farklı bir işten uğraşıp işte o denizin bol bereketli olduğu zamanlarda denize hücum eden insanlar. O ne oluyor? E, bu arada bu işten geçimini sağlayan insanın da çemberini daraltıyor.
Peki balıkların tutulmasında yumurtlama dönemleri düşünülerek mi tutuluyor yoksa kar odaklı mı tutulma düşünüyor?
Vallahi şu anki balıkçılık olayında sadece kar olayı gözetilerek
Balık tutmada kullanılan teknik ve yöntemler nelerdir?
Yani gelişkin bir teknik ve sahip değiliz burada. Yani mevcut bundan otuz sene evvel kullanılan ağ şekli modeli neyse aynen aynı ağ model ve şekillerini kullanaraktan işte nedir? Bir, onun yanında bir hidrolik sistemle beraber ağlarımızı çekiyoruz işte. Derinlik tespit etmek maksatlı bir derinlik tespit eden cihazlarımız var. Pek balık gösterme şeyleri sağlıklı bir şeysi de yok onların. Fakat işte parasal imkanlarla e, kaliteli cihazlar koyularaktan tabii bu şeyi aşanlar da var.
Bu balık tutma tekniklerinin balıkçı ve balık nesli açısından faydaları ve zararları nelerdir?
Balığın yaşaması açısından hani ağla beraber normalde ağın gözünün genişliğinde olup balığı zaten avlıyoruz. Yani o hani ağla beraber avlanmak bir nevi de balığın artmasından alakalı. Avlaması getirdi. Bugün e, kullanılan ağlarda herhangi bir kısıtlama yok. Yani boy sınırlaması olan bir yerde sen daha gözü küçük ağla beraber avcılık yaptırmıyor zaten
Küçük balıklar tutuyorsun.
e, küçük balıkları tutuyorsun ki o da <laughs> bu işin kökteki zararlarından bir tanesi.
Peki bu küçük gözlü ağlarla tutulan balıklar e, gelecek sezon için balıkların boyunun küçülmesine sebep oluyor mu?
Şu anda yaşadığımız şeye bakarsan ki küçülüyor yani. Değil de beş on yıldır avlanılan istavritin boyutu günden güne küçülmekte. Aynı şekilde e, bugün mesela mezgit avlıyoruz. Bundan iki ay evvel tuttuğumuz mezgit on beş yirmi santimdi. Bugün tuttuğumuz mezgit on üç santim, on beş santim var yok yani. Ne oluyor? Büyüğü avlanınca bu sefer e, ağın gözünü küçültmek zorunda kalıyorsun sen de. Yani günü kurtarmak için yeterli balık tutabilmek için ne oluyor bu sefer? Küçül küçüğünü tutup <laughs> nesi de küçülüyor, balık da küçülüyor.
Kazanç sağlayan bu uygulamaların sebep olduğu çevresel zararlar nelerdir?
Vallahi çevresel zararlar günümüzü günümüzü yok ediyoruz.
Yani deniz hayatını yok edersek
Tabii ki canım yani <laughs> bindiğimiz dalı kesiyoruz gün be gün.
insan hayatı tehlikeye giriyor.
Yani günü kurtarmak için geleceğimizi karartıyoruz bu uygulamalarla beraber. Bize geliyor yani. Bundan on sene, yirmi sene, otuz, otuz yıl evvelki balık çeşitleri ve türlerinin bugün hemen hemen yüzde ellisi yok. Niye? Fazla avlanmadan, zamanında zamansız avlanmadan dolayı, pek çoğu kirlilikten dolayı pek çoğu şu anda yok yani. Ya, ya türü yok oldu veyahut da e, karşı bölgelere geçtiler. Karadeniz'in diğer bakir bölgelerine geçtiler. Şu anda çeşidimiz zaten yirmi yıl öncesine baktığı zaman yarısı yok şu anda.
Trol balıkçılığının avlanma tarzını kısaca anlatabilir misiniz?
Trol balıkçılığı, e, trol avcılığı denizin tip, dip kısmını tarayaraktan, yani genel olarak da şimdi bir dip trolü var, bir orta süreli trolü var. Bu dip trolünde mezgit, yani dip balıklarının tamamını avlama şeysinde, yani dipte olan balığın tamamını avlama şeysindeler. Yani dibi tarayarak Balık avlama sistemi, e, dipteki balıkların tamamını tutma şeysi, avlama sistemi, artı avlandıkları yerinde ekolojisini bozma sistemi. E, diğer taraftan orta su trolünde de orta su trolü işte bu göçmen balıklar olsun. İşte istavritti, mezgitti, çinakoptu, hamsiydi vesaire. Yani daha dipten yüksek olan balıkları avlama sistemi. Onda da işte boyut farkı gözetmeksizin eline geldiğini tutma çabasında arkadaşlar.
Peki larvalar ne oluyor?
Larvalar ne oluyor? <laughs> Larvaları da tutan yiyor işte, yanında kar kalıyor.
Trol balıkçılığının kazanç sağlamasının yanında balığın boyuna ve yavrulama olanaklarını olumsuz etki ettiğini düşünüyor musunuz?
Ya kesinlikle, çünkü yani hem dibe zararlı hem balığın e, kendisine zararlı. Yani ne olursa olsun Türkiye'de her balığın, her balıkçılık sistemine bir kota getirilmeli. Herkes yapacak işini, şeklini, şemalini birileri tarafından belirleyip o çizgide yürümeli.
Peki bu avlanma stili gelecek sezon için ne gibi etkiler ortaya koymaktadır?
Bugün on ton tutuluyorsa seneye dokuz ton, seneye sekiz ton. E, gün geçtikçe stoklar daralmakta.
Trol balıkçılığının içerisinde bulunan kişiler balıkların yavrularıyla beraber tutulmasını bile bile işlerin devam etmesinin ve balık bolluğunun tehlikede olması karşısında endişelenmiyorlar mı?
Ama bugün e, sektörde şöyle bir şey var. İnsanlar günü kurtarmanın peşinde. Yani bugün ben olayım, bir başkası olsun. Adam, insan, arkadaşlarımız denize çıkınca dışarıya bir şey getirmek zorunda. Çünkü o dışarıya denize çıkmasının bir maliyeti var. Yani mazot gideriydi, ağ gideriydi, işçi gideriydi vesaire. Yani o adam illaki ister yerisini tutmayı. Ama yani bugünkü balıkçılık sistemi, bunların düzenlemeleri, uygulamaları yani o insanın kendini kurtaracak bir şey de değil. E olmayınca ne yapıyor? Bilinçli bilinçsiz, isteyerek istemeyerekten o adam orada bir şey tutmak zorunda. Bunun yerisi olmayınca da bununla alakalı dediğim gibi bir devlet şeysi de olmayınca, politikası da olmayınca adam aldığını dışarı getirmeye çalışıyor.
Kooperatif başkanı olarak sizin bu riskli balık avcılığı hakkında görüşleriniz nelerdir?
Bence e, ağların gözlerinden alakalı bir düzenleme yapılmalı ve belli dönemlerde en azından e, deniz dinlenmesi, e, üremesi, artması vesaire için de belli zamanların ayrılması lazım. Yani herkes istediği zaman çıkıp da istediği yerde avcılık yapmamalı. Kısmi bölgeler açılmalı. İşte on beş gün bir bölgede çalışıp, on beş gün bir başka bölgede çalışıp bölge bölge çalışmalar yapılmalı ki yani en azından bir bölgede bir on beş gün avcılık yapılsın. Onun haricinde bir ay, iki ay dinlensin, tekrar kendine gelsin. Belki bir faydası olabilir yani bu şekilde.
Son olarak sizin değinmek istediğiniz konu bulunuyor.
Denizcilik sektörünün Bu sahil dolguları, bu deşarj sistemleri, sahillerdeki deşarj sistemlerinin aynı şekilde devam ettiği sürece, yani sadece bunun tutmalan, küçüğü avlamalan beraber değil, yani bu karasal etkinlerle beraber de bu işin oldukça ipini çekip yardımcı oluyorlar onlar da.
Konuğumuz olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Sağ olun.